Zaman çizginiz çorak bir çöle benziyorsa, Kambriyen patlamasından hiç haberdar olmamışsınız demektir. Günümüzden yaklaşık beş yüz kırk bir milyon yıl önce meydana gelen Kambriyen patlaması, dünyadaki en büyük gösterinin başlangıcı oldu. Bu dönemde çoğu ana hayvan grubu hızla ortaya çıktı. Trilobitlerin deniz tabanlarında ve garip çenesiz balıkların okyanuslarda yüzdüğünü hayal edin. Peki ya iklim? Sıcak ve dengeli, yeni yaşam formları için mükemmel bir ortam. Dünyanın jeolojisi de oldukça hareketliydi. Kayan tektonik plakalar yeni yaşam alanları oluşmasına olanak sağlıyordu. Bu dinamik ortam, evrimi yeni zirvelere taşıdı. Yani bir dahaki sefere yaşamın çeşitliliğine hayran kaldığınızda, partiyi başlattığı için Kambriyen patlamasına teşekkür edin. Gezegenimizi daha iyi tanımak için abone olun.